Herkese selam. Ben Pacha. Bugün sizle denemede zor aşamada ilerlemeye deneyeceğiz. İlerlemeye deneyeceğiz yani bitirebileceğiz mi bilmiyorum çünkü denemede seviyene göre yükseliyor her şey. Ve çok zor. Denemenin bu zorluğu. Bak 312 seviyeler ya. Ben daha 310 seviyelerdeyim. 2 milyon falan bunlar kolay da ama bundan sonrakileri de var. Benim takımım böyle. Klasik mantık. Hiç bozmadım. Bu karakteri çıkarıp bunu koyabilirdim. Onu düşündüm çok. Bakın şimdi bu tutuyor diye. Yani küreselde tutuyor mu <laughs> bilmiyorum. Çok hiç böyle takım görmedim ama ben Vahşi çok sevdiğim için benim için tutan build bu. Bireysel bir build bu. Yani çok güçlü olmak isterseniz gidin başkasını izleyin. Çünkü benim build'im böyle custom kurulmuş bir build. Şey diyecektim ben size ya. Devam ediyoruz bu arada, denemede ilk aşamaya indik. Şey diyecektim ya. Türkiye'de de YouTube girişimcisi olmak da zor ya. Yani her şey artık denendi. Çok absürt şeyleri izliyor insanlar. Öğretici şeylere bakmak istemiyor. Çoğu zaman böyle daha çok eğlenme üstüne kurulu şeylere bakmak istiyor. Tabii ki onları da anlıyorum. İş hayatı, hayatın zorluğu, ekonomiksel çöküş ve ilerisinin belirli olmaması insanın psikolojik olarak çok etkileniyor Türk halkı benim gözümde bu durumda. Ben Türkiye'de yaşamıyorum. Türkiye'de doğmadım. Türkiye'ye hiç gitmedim. Kendim Bulgaristan'da doğdum. Bulgaristan vatandaşıyım ve burada durumlar inanın Türkiye'den daha kötü demeyeyim. Ama Türkiye'nin durumuna çok yakın. Kurumuz belki daha değerli sizden. Fakat tek değerli olan sizden o kurumuz. Avrupa Birliği'ndeyiz fakat Avrupa Birliği'nde en kötü ülkeyiz. Neredeyse Bulgaristan'da insan kalmadı. 30 senede 3'te birini kaybettik nüfusun. Kaybettik derken ölmediler. Hepsi gitti başka devletlere ve orada vatandaş falan oldular. Biz de hiç iyi durumda değiliz.
Şöyle diyeyim, yani Türkiye'nin kötü ekonomisini anlayabiliyorum. Fakat Türkiye'ye dönecek olursak, çünkü bu kanal Türkiye üstüne kurulu, Türk bir kanal. Bulgaristanlı olsam bile. Bu arada benim adım PACHA. Gerçek adım PACHA değil. Bu bir nick. Benim gerçek adım Mustafa. Benim bir Türk adım var. Atatürk'ün adını taşıyorum. Benim adım Mustafa. Şöyle bir şey diyebilirim. Türkiye'yi şu durumdan kurtaracak bir devlet önderi var mı yok mu bilmiyorum. Fakat şöyle diyeyim. Ekonomiksel olarak çok kötü durumda, çok kötü durumda. Fakat bizim Bulgaristan'daki gibi böyle bir şey var. Çok yozlaşmış beyinler var. Mesela biri iyi olmadığını düşünüyor. Öbürü de şey diyor. Mesela yo nasıl iyi değil, nasıl iyi değil, buna da şükür, şuna da şükür, buna da şükür. Biraz yani yozlaşmış insanlar var. Z kuşağına güvenmiyorlar ki bunu pek anlamadım. Niye Z kuşağına güvenmiyorsun ki? Bu senin geleceğin. Tecrübesiz olduklarını düşünüyorlar. Fakat mesela bazı insanlar diyor, sen nereden bileceksin? Sen daha dünkü boksun mesela. Tam tabirinde. E kardeşim, herif dünkü bok mu? Dünkü bok ya da yarınki bok önemli değil. Sonuçta bu senin geleceğin. Ona bugün dünkü bok şeyini koyarsan yarın da o sana dünkü yani eskimiş bok der. Niye demesin ki? Herif belki genç. Herifler mesela biri 4 senesini üniversiteye vermiş. Çok zorluklarla okumuş, burslarla okumuş, şununla bununla okumuş. Sonra atanamamış, oraya buraya atanamamış. Kendine göre iş bulamamış. Bu insan niye okuyor? Niye okuyorum diyor. Bence haklı böyle durumda insanlar. Dediğim gibi ben Bulgaristan'danım. Türkiye'nin durumunu az çok biliyorum. Takip ediyorum fakat pratik etmediğim için bu konuda tam bir net bir şey kafamda net bir düzen kuramıyorum bu konuda. Ama şöyle diyebilirim.
Ekonomi ne kadar kötü olursa insanı da o kadar zor duruma düşer bir ülkede ve şu anda Türkiye çok zor bir durumda geçiyor. <sighs> Bulgaristan'daki gibi Türkiye'de de bir kesim var. Onlar asla bir şeyin değişmemesini istiyor. Bu bir bencillik arkadaşlar. Niye bencillik olduğunu da söyleyeceğim. Çünkü onların durumu iyi. Bir şey değişirse onların durumu da kötülüğe gidebilir diye. Onlar bunun değişmesini istemiyor. Mesela herifte 10 tane ev var diyelim. Herif kiraya veriyor. Kiraya her zaman zam geliyor amına. Hayat ne güzel ona. Hayat ne güzel ona. Evet, hayat güzel ona ama diğer insanlara hayat hiçbir zaman güzel olamıyor. Bu yüzden de. Ama insan yine de yaşıyor kafasına giriyor. Evet, insanlık yaşamak zorunda. Bir gelişim görmek zorundayız. Ya niye bu siyasi konulara girdim bilmiyorum ben de. Ben de başka bir gerizekalıyım. Neyse. Ama zor olduğunu biliyorum Türkiye'de. Şöyle diyeyim. Parasızlığın ne olduğunu da gördüm. Parayla olmak da ne olduğunu gördüm. Her şeyi gördüm. Daha 21 yaşındayım. Ama şimdi biri gelip de, bir dayı gelip de bana dünkü bok diyecek. Burada da öyle şeyler var yani. Ne yazık ki. Kaybediyoruz bu arada. Neyse, bu konulara geçelim, artık oyunumuza dönelim. Bir kaybettik çünkü... Niye kaybettik? Aa, çünkü bunlar güçlü olmaya başladılar. Hemen takımımızı kuralım yine. Zar kullandım. Zarla geçeriz buraları ya. Çünkü zar, bende çok zar var. Geçemediğimiz bir yer olursa da sağlık olsun. Çok ilerleyemedik bu arada. Bugün bir sıkıntı var. Kaçtayız? 8'deyiz daha. Oho, 21'e. Çok iyi.
Yorumda hiç gelmiyor bu yakında videolara. Yani nasılsınız? İyi misiniz? Saatiniz nasıl? Merak ediyorum, yazabilirsiniz benim takip edenlere. 8'de kaldık. Zorlamayacağım. Denemenin zor aşaması bize göre değilmiş. Şu anki build'imle. <laughs> Normal aşamasından devam edeceğiz demek. Lonca'da biraz görev yapmak istiyorum. Önemini de söyleyeceğim. Lonca etkinlikler var Lonca için. Güzel loncanızın olması çok güzel. Ödüller daha da artıyor. Ben loncamdan çok memnunum. Lonca'nın buz devine bir meydan okuyalım. Buz devinde ya 14 yapıyordum ya 15 yapıyordum ya sandıkta. O kadar. 3.8 milyon gücüm var ve ona nazaran da 310 seviye klan mangam. Buz devini deneyeceğiz. Lonca hakkında şimdi size göstereceğim. Geçen videoda göstermiştim o etkinliği. O etkinlik çok güzel. Arada sırada geliyor. Yeni etkinlikler gelecek çok yakında. Ve yeni etkinlikler gelecek ve yeni bir şampiyon bekleniyor. Evet. Bunu da söyleyeyim. Yeni bir şampiyon. Ve bu şampiyon hiçbir ırka mensup değil. Tanrısal ırklara mensup olacak. Yani normal ırklarıdır. Daha çok tanrısal ırklara mensup bir şampiyon olacak. Bekliyordum zaten öyle bir şey. Çünkü sadece iki tane tanrısal şampiyon vardı. Biraz onları da çoğaltmaları iyi olacak yani. İki sınıftan da en az bir 3-4 tane, 5 tane şampiyon getirmeleri çok iyi olacak. Bunları biraz geri plana atabilirler. Çünkü iyi böyle yani iyi sayıda şey var, şampiyon var. Ama bu tanrısal şampiyonları da bir türlü daha kolay satın almalarını bir türlü uyarlamaları gerekiyor. Çünkü şu anda çok zor. Zor düşüyor, zor alınıyor, her şey zor onlarla. Hemen şeye de girelim. Lonca'nın büyük bosslarına girelim. Yani Puppet. Puppet Corps'a girelim. Ben 3 hakkımda kullandım. Fakat bir daha savaşacağım buna karşı. 4. boss'a geldi. Bakın 3'ünde yendik. Çok aktif bir klanım var. Klanımın adını yine söyleyeceğim. Anonim ve max seviyeyiz. 5. seviye. 49 kişi var loncada. Bilmiyorum yer var mı? Sahibine sormam gerekiyor. Sahibini de tanıyorum.
Oyunda kendisi beni izledi ve oradan tanıştık. Kendi Discord kanallarını attılar. Oraya girdim. Oynayıp geçiniyoruz diyelim. Hemen bir deneyelim bakalım ne kadar vuracağız. Bu hayalete karşı genelde haklarımı öbür üçüne harcıyorum. Hayalete karşı pek harcamıyorum çünkü onu çok zor yeniyoruz. Yenemiyoruz demiyorum. Yine yenebiliriz de. Biraz zor ve 3 hakkımı çabuk harcadığım için diğerlerini harcıyorum. Bazen 6 hak da alıyorum tabii ki. Lonca'ya yardım etmek için. Ya 3 boss da yetiyor. 4 boss da iyi. Kötü değil. Bir loncayın aktifliğini gösteriyor bunlar. Gösteriyor bunlar. Ve bizim lonca da bayağı aktif durumda. 29'a yardım. 30'a gittim. 31 de olacak. 32'ye gidecek. Evet, 32 de olacak. Zamanımız var. Zaman kısıtlı ya. Yoksa biz 40'a 50'ye kadar giderim. Şampiyonlarım iyi durumda. Ama zaman kısıtlaması var ki kötü değil. İyi bir lojik. 33 oldu galiba. 34 olacak mı? Hayır. Olmaz. 33. Bayağı hasar verdik. Güzel. Ben sonra diğerlerini yaparım. Böyleydi bugün. Denemede pek ilerleyemedik. Günlük görevleri yapın bu arada. Çok önemli. Haftalık görevleri var. Aha, haftalık görevleri. Bunları da başka bir videoda göstereceğim. Ama hepsini yapamayacağım çünkü cidden uzun zaman alıyor. Uzun zaman dediğim bayağı bir saat falan uğraşma, yarım bir saat uğraşmak istiyor. Burada da sefer görevleri var. Onlarda da bayağı ilerideyiz. Ana hatta ilerlemeyi düşünüyorum. Ama şu anda yenemiyorum. Biraz daha level kasıp ana hatta da ilerleyeceğim. İtemlerim de çok iyi durumda. Full neredeyse. Bütün itemler. Şu 4 yıldız. Onu 5 yapacağım. Ares. Burada da 5 her şey. Burada da 5 her şey. Burada biraz var. 3 4 var. Bunları da kaldıracağım. Bunu kaldıralım mesela. 5 oluyor mu? Tabii ki olacak. Oldu 5. Burada da biraz sıkıntı var itemlerle. Yani biraz artıları çok kaldırık değil ama onları da kaldıracağız ya. Bunları da çok vermiyor stats ama verdikleri kadar.
Başaramadık bugün denemede. Olsun. Olsun. Yan konulara değindik. Yaşayıp göreceğiz ya. Benim arkadaşlarım var bu arada Türkiye'de. Çoğu istiyor Türkiye'den kaçmak istiyor. Kaçmak derken yani başka devlete gidip orada yaşamayı istiyor. Ki onları da anlayabiliyorum. Sonuçta kötü durumda Türkiye. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için sağ olun. Benim adım PACHA ve bugün benle birlikteydiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.